Huzura Doğru. Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam çok sorulan sorulardan birisi, özellikle işte TGRT FM'deki yapmış olduğumuz programda da oraya da çok soru geliyor böyle. Yakınlarından birisi ölüm hastası olanlar, ölümü yaklaşanlar ne yapması lazım? Onların başında ne yapılmalı? Veya işte kendisi biliyorsa işte ölümüm yaklaştı diye insanın kendisinin yapacağı bir şeyler var mı? Bunu anlatabilir misiniz?
Mustafa Bey uzun uzun mesela kitaplarda anlatılmış şeyin İmam Gazali rahmetullahi teala aleyhi hazretlerinin Dürretül Fahire diye bir kitap var. Kıyamet ve Ahiret diye tercüme edilmiş. Mesela zaman zaman bu Huzura Doğru'da da bölüm bölüm veriliyor, çıkıyor.
Bizim programdan sonra sonunda çıkıyor. Evet.
O Kıyamet Ahiret kitabının ilk 30 sayfası hep bize lazım. Orada İmam Gazali Hazretleri ölüm anını anlatıyorlar ve kabir halini anlatıyorlar.
Ölüm halleri ve
Evet, ölüm hallerini anlatıyorlar. Ve orada da mesela anlatıyor, ölüm esnasında can verme acısı dünya acılarının hepsinden daha acıdır. Mesela Eshab-ı Kiram'dan bile çoğu başka başka nakletmişler. Mesela Amr bin As radıyallahu anh Hazretleri'nin oğlu, işte babası sekerat-ı mevt halindeyken dermiş ki babacığım siz derdiniz ki ölüm anında o hali niye anlatmaz insanlar? Anlatsa da diğerlerine ibret olsa. Şu anda nasıl hissediyorsun kendini? Mustafa Bey, Eshab-ı Kiram bunlar. Buyuruyor ki evladım diyor ben buyum. Bu yer. Beni buraya koymuşlar. Bu da gök. Üstüne çökmüş.
arada tost oldum yani.
Arada tost oluyorsun. Öyle anlatıyor. Kabul Ahbar rahmetullahi teala aleyh var. Tabiinin büyüklerinden. O bir şey naklediyor. Buyuruyor ki dikenli bir çalı. Adamın içine sokmuşlar. Dikenli şeyleri falan. Ta iç organlarından böyle saplanmış çekiyorlar böyle. Dikenli bir şey. Kestiğini kesiyor, parçaladığını parçalıyor. Ölüm anını öyle tasvir etmiş, öyle anlatmışlar. Çünkü can verme acısı dünya acılarının hepsinden daha acı. Fakat ahiret azaplarının hepsinden daha hafiftir. Ölüme hazır olan mümin, ölüme hazır olan ama hazırsa Ruhunu teslim edeceği vakit rahmet meleklerini, cennet hurilerini görüp onların zevkiyle can verme acısını duymaz. Ruhu tereyağından kıl çeker gibi kolay çıkar, nimetlere kavuşur. Rahmetli babaannem hep derdi böyle namazlarda falan, ya Rabbi işte ruhumu tereyağından kıl çeker gibi almayı nasip et diye. Haberi bile olmaz. Tereyağının içerisinden kılı çeksen orada tahribat olur mu? Olmaz. Orada tahribat olur mu? Olmaz. Her Müslümanın da ölüme hazırlanması lazım. Bunun için de devamlı tevbe etmeli. Kul hakkı altında kalmamaya dikkat etmeli. Yani hakları sahiplerine vermeli ve helallaşmalı. Allah-u Teala'nın hakkını da ödemek lazım. Kaza namazı borcu vardır, kaza kılan oruç borcu vardır, zekat borcu vardır, sadaka-i fıtır borcu, kurban borcu. Bunları da ödemek lazım. İmandan sonra bu hakların en mühimi namaz. Namaz kılmayan bir kimse Müslümanların hakkını da vermemiş oluyor. Çünkü her namazda oturunca ve ala ibadillahi salihin diye tahiyyatı okurken bunu okuyoruz. Ve o selamın salih kullarına da olsun manasınadır bu. Ve ala ibadillahi salihin diyerek müminlere dua etmek vazifemizdir. Namaz kılmayanlar müminleri bu duadan mahrum bırakıyor. Hakları olan bu duayı yapmıyorlar. Borçları ödeyerek, emanetleri sahiplerine vererek ölüme hazırlanmak, vasiyet yazmak şarttır. Ölüm bir anda gelebilir. Hepimize gelebilir. Ölüm hastasının yatağı, çarşafı, çamaşırları temiz olmalı. Sık sık değiştirmeli. Çünkü temizliğin kalbe ve ruha büyük tesiri vardır. Ölüm zamanında ise kalbin ve ruhun temiz olması başka zamanlardan daha çok önemlidir buyruluyor. Ağır hastalara iğne yaparak teselli ilaçları vermemeli. Hastaya eziyettir, caiz değildir. Ağır hastaları hastaneye kaldırmamalıdır. Hastanedeki ağır hastaları da mümkünse eve götürmelidir. Ki bazı doktorlar diyor yani evinize götürebilirsiniz. Bizim yapacak bir şeyimiz kalmadı. Orada bekletmemeli. Hani şartlar ne müsaittir o ayrı bir mesele. Evde ailesinin salih kimselerinin yanında. Evde tabii salih kimseler varsa. Evde de at hırsızları doluysa, değil mi? Evde ailesinin salih kimselerin yanında Kur'an-ı Kerim okuyarak, kelime-i şehadet telkin ederek can vermesine çok uğraşmalıdır. Hastalıkta iman, itikat bilgileri çok konuşulmalıdır. Gelen ziyaretçiler bunlardan konuşmalı. Kimse gelmezse hasta kendisi ahiret bilgilerini okumalı, kitaptan okuyamazsa düşünmelidir. Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin bol olduğunu gösteren menkıbeler söylenmeli. Günahların Allah-u Teala'nın merhameti yanında hiç oldukları kendisine hatırlatılmalıdır. Hasta şuuru yerinde ise namazlarını geçirmemeye her zamandan daha çok dikkat etmelidir. Kelime-i tevhidi çok söylemelidir. Ölüm hastası İhlas suresini yani Kul huvallahu ehad çok okumalı. Yatağı karşısına kelime-i tevhid yazılı levha böyle asılı olmalı. Karyola ve yatak yerini ve odayı zaman zaman değiştirmeli. Hastaya ferahlık verir. Mümkünse hasta abdestli olmalı. Hastanın yanında mahrem olmayan yabancı kadın bulunmamalıdır. Çok büyük zararı olur. Zararı olur. Ya enteresandır Anadolu'da. Aa bir görelim bakalım. Aa, yazık yazık ne olmuş ya? Allah Allah. Sokma bunları. Böylelerini sokma.
Geliyor. Nasılsın, iyi misin falan. Ha. Bu gidici gidici bu.
Ahmet amca gidiyorsun. <laughs> Haberin var mı?
Böylelerini sokma. Gelmesin gitsin, defolsun gitsin. Nereye giderse gitsin. Ağır hastanın yanına kimseyi sokmamak doğru değil. Hasta istemese salih insanlar gidip bir ihlas okuyacak kadar oturmalı. Salih kimseler bulunmalı. Kimse görüşmesin, konuşmasın denildi diyerek hastayı bundan mahrum etmemelidir. Yanına salih kimseler girip Yasin-i Şerif okumalı, sessiz okumak da faydalıdır. Hasta yanında hastalığı artıracak meraklı sözler söylememeli. Gazetelerden, hikayelerden, mal, ticaret, siyasetten de laf açmamalı. Adam ölüyor ya. <laughs> Tamam mı? Adam ölüyor. Şimdi bir şey anlatılıyor da kitaplarda zaman zaman hatırıma gelince de kendimi tutamıyorum, gülüyorum. Şimdi adamcağız temiz birisi ama <clears throat> kulakları duymuyor. Komşusu hasta olmuş. Düşünüyor şimdi. Ya gitmesem olmaz. Gidersem ben bir şey diyeceğim, o bir şey diyecek.
Anlamayacağım, duymayacağım.
Anlayamayacağım. Kendi kendine böyle gönlüne bir senaryo gelmiş. Demiş ki gidince demiş ben demiş nasılsın derim. İşte o iyiyim falan. Çok iyi. Bir senaryo hazırlamış. Gidiyor. Selamünaleyküm komşu nasılsın? Komşu demiş ki ölüyorum. Çok iyi çok iyi demiş falan. <laughs> Demiş. Doktor geldi mi? Kim geldi? Demiş Azrail. <laughs> Aa o doktor çok iyi çok iyi. Dokunduğu yer iyi olur. <laughs> Peki ilaç alıyor musun? Zehir demiş adam. Aa o ilaç çok iyi gelir demiş. Hadi. <laughs> Adam ölüyorum dedi. Azrail geldi dedi. Zehir içiyorum dedi. Adam onlar duymadığı için başka şey söyledi. Hasta temelli zıvanadan çıktı gitti. Dolayısıyla hani bu ve benzeri hadiseler böyle kitaplara aktarılmış. İnsanın başına gelebilir mi? Gelir. Gelir. Adam der ki ya şu benim arkadaştı, emsaldi falan, yatıyor falan. Adam kendisinde kulakları duymuyor. Şimdi o bir şey söyleyecek, onun sözünü duymayacak, anlamayacak. Ters olacak, adam sinirlenebilir. Çünkü hastalar çabuk sinirlenir buyuruyor. Çünkü hasta yanında hastalığı artıracak meraklı sözler söylenmez buyuruyor. Ölüm hastası helalden mümkün olduğu kadar abdestli ve kalbi uyanık kimselerin besmele dua ile hazırladığı şeyleri yemeli buyuruyor. Hasta yanında evliyanın, alimlerin, salihlerin menkıbeleri, sözleri konuşulmalı. Bunlara sevgisi arttırılmalı. Evliya-i kiramın söylenmesi, anılması oraya ruhaniyetleri gelme sebebiyle rahmettir ve onun da aynı şekilde imanlı gitmesine vesile olur, sebep olur buyuruluyor kitaplarda. Bu sebepten dolayı mesela şeyde de Zaman zaman Huzura Doğru da orada bölümler arasında Saadet-i Ebedi kitabında ölüm anında sekerat-ı mevt halinde yapılacaklar evde uzun uzun bildirilmiş. Neler okunur, neler yapılması lazım. Mustafa Bey, bu hepimizin başına gelebilir. Hani diyecek ki bizi izleyen ve dinleyenlerden. Ama efendim trafik kazasını. O takdir. O takdir. Bu değişmez. Cenab-ı Hak ezelde herkesin ecelinin geleceği şeyi bir sebep kılmıştır.
Yani bir deprem oluyor, 50 bin kişi birden ölüyor.
Birisi kafa... Değil mi? Birden ölebiliyor. Başını bir yere vuracaktır veya başka bir şey olacaktır. Neyse o ayrı. Ama bu anlatılanlar, bu söylenenler evde sekerat-ı mevt halindeki hastalara yapılacak işler diye anlatılıyor kitaplarda.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerde devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, üç şey imandandır. 1. Haya. 2. Haramdan sakınmak. 3. Haklı olsa da ısrar etmemek.
Sevgilinin elemleri İmam-ı Rabbani indinde nimetlerden daha çok lezzet verir. Zira dert ve elemlerden lezzet kendi nefsinin ve muradının isteğinden uzaktır. Mahbubları, sevgilileri bir mahalle kavuştururlar ki dostlar o makamdan geri kalmışlardır. Meğer ki sevgililere tabi olurlarsa onlar da o makamlara kavuşurlar. Mahbubiyet yolunda cezbe sülükten önce olur. Muhik ile müptilin, hak yolda olan ile batıl yolda olanın arasındaki fark peygambere tabi olmaktır. Muhkemat, açık bildirilmiş olan ahkâm Kitabullah'ın anası ise de neticesi müteşabihattır ki o da maksatlardır. Muhammed Baki Billah'ın mezarı Delhi'dedir.
Alemler nura gark oldu, efendim doğdu gece. Alemler nura gark oldu, efendim doğdu gece. Mümin münafık fark oldu,
Efendim doğdu gece.
mümin münafık fark oldu.
Efendim doğdu gece.
Arşın nuru yere indi, suyun rengi nura döndü. Arşın nuru yere indi, suyun rengi nura döndü. Hep susuzlar suya kandı.
Efendim doğdu gece.
Hep susuzlar suya kandı.
Efendim doğdu gece.
Huri kızları geldiler, kumdan bile sardılar. Huri kızları geldiler, kumdan bile sardılar. Muhammed'e yüz sürdüler.
Efendim doğdu gece.
Muhammed'e yüz sürdüler.
Efendim doğdu gece.
Ananın rahmine düştü, kafirlerin aklı şaştı. Ananın rahmine düştü, kafirlerin aklı şaştı. Bin kilise yere geçti.
Efendim doğdu gece.
Bin kilise yere geçti.
Efendim doğdu gece.
Yemesi ve kullanması haram olan şeyler. Berika'da mide afetlerinde diyor ki: yemesi, içmesi haram olan şeyler şunlardır. 1. Haramı li'aynihi denilen kendileri haram olan şeylerdir. Leş, hınzır eti, şarap böyledir. Çok içince sarhoş yapan sıvıların azını içmek de haramdır.
Mahmasa halinde olan, yani açlıktan ölmek üzere olan ve ikrah edilen, yani öldürmekle korkutulan kimseden başkalarının bunları yemeleri, içmeleri haramdır. 2. Kendileri haram olmayıp Darül Harp'teki kâfirlerden dahi gasp, sirkat, rüşvet yoluyla alınan veya Darül İslam'da kâfirden dahi fasit akt, yani şartlarına uymadan yapılan sözleşmeyle satın alınan şey. Bu şey mülk olur ise de mülk-i habistir. Kullanması haramdır. Geri vermek, alınmış olan bulunmazsa fakirlere sadaka olarak vermek lazımdır. 3. Doyduktan sonra yemek haramdır. 4. Toprak, çamur gibi zararlı şey yemek. 5. Zehirli şeyler. Bakır çalığı, zehir karıştırılmış yemek. Zehirli ot, kokmuş et, kurtlanmış et, meyve, peynir de böyledir. 6. Alışkanlık yapan uyuşturucu maddeler. Esrar otu, afyon, morfin, benzin böyledir. Bunların ilaç olarak tabibin izin verdiği kadar kullanılması caizdir. 7. Necaset, idrar, damardan çıkıp akan kan, pislik böyledir. 8. Temiz fakat iğrenç olan şeylerdir. Sümük, kurbağa, sinek, yengeç, midye gibi şeylerdir. Açlığı giderecek kadar yemek ve avret yerini örtecek ve soğuktan sıcaktan korunacak kadar giyinmek farzdır. Bunlara nafaka denir. Nafaka parasını kazanmak için çalışmak da farzdır. Akşemseddin Hazretleri. Bu bölümümüzde peygamberlerden sonra insanların en üstünü olan Hazreti Ebubekr Sıddık radıyallahu anh'ın soyundan gelen Akşemseddin Hazretlerini anlatacağız dilimiz döndüğünce. Akşemseddin Hazretleri 1390'da Şam'da doğar. 7 yaşındayken alim bir zat olan babasıyla Osmancık'a hicret ederler. Babasının büyük şahsiyet olması cezbeder ahaliyi. Kısa süre sonra onun halindeki başkalık fark edilir herkesçe.
Hastası, sıkıntısı olan gelir Akşemseddin'in babasının yanına. Şifa elbette Cenabı Hak'tandır. Şifaya vesile olan duaları okumak da okuyanın ihlası ve takvasına göre elbette tesir eder. O hasta olanlara okuyunca şifa bulur Allah'ın izniyle ve kendiliğinden yayılır şöhreti. Büyük bir evliya olan babasının kısa süre sonra vefatıyla yalnız kalır Akşemseddin. Fakat o asaletindeki kuvvet ve istidat, babasından kalan ve ilmi vasiyet eden en büyük mirasına sahip çıkar ve dile kolay. Küçük yaşlarda Kur'an-ı Kerim'i ezberler ve dini ilimleri muazzam bir süratle öğrenerek bir büyük alim olur. Bunun yanında tıp ilmini tahsil ettikten sonra Osmancık Medresesi'nde müderris, yani öğretim görevlisi olur. O ilmiyle hallenen biridir. Konuşması hikmet, sükûtu tefekkür, bakışları ibret olur onun. Her haliyle aşkıyla yandığı Resulullah'ın sünneti üzeredir Akşemseddin. İnsanları Allahü Teala'nın razı olduğu ehli sünnet yolunda olmaya çağırır. Günün birinde bir ateş düşer ki kalbine, yerinde duramaz ve tavsiyeler üzerine Ankara'ya, Büyük Veli Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerine talebe olmak için düşer yollara. Bir gün pazarda rastlar büyük veliye. Bazı insanlar onun hakkında işte Hacı Bayram bu insanlardan para topluyor diye iftira ederler. Akşemseddin'in içi sıkılır ve başka bir evliyaya bağlanmak üzere Halep'e doğru yola çıkar. Geçer günler. Akşemseddin Halep'e iyice yaklaşmışken bir handa konaklar ve bir müddet ibadet ettikten sonra uyur. Fakat bu uyuma bambaşka alemlerden haberler veren dünyaları saklayacaktır bağrında. Akşemseddin bir rüya görür. Rüyada boğazında bir zincir olduğu halde bir yöne doğru çekilmektedir. Can havliyle zincirin çekildiği istikamete doğru yürür ve sonunda zinciri çeken şahsın Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri olduğunu görerek dehşet içinde uyanır. Rüya pek açık ve nettir. Akşemseddin ilmi ve haliyle rüyanın ne demek olduğunu pek iyi anlar ve bütün kalbiyle tövbeler edip tekrar döner, Ankara'ya gider. Mahcup bir şekilde Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin dergâhından içeri girerken boynu büküktür. Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri Akşemseddin'in pişmanlık ateşinin büyüyüp onu daha büyük makamlara kavuşturması için pek yüz vermez ona.
Akşemseddin yüksek tevazu ile yaptığı hatanın karşılığı olarak kendi nefsine yüklenir de yüklenir. Birazdan yemek verilir herkese. Tabii ki dergâhın köpekleri için de kaplar doldurulur ve önlerine konur. Akşemseddin Hazretleri gider köpeklerin kabından yemek yemek üzereyken nefsine şöyle der: Ey nefsim! Değil mi ki sen bir evliya hakkında suizan ettin? O zaman sen bu halinle elbette ki köpeklerin kabından yemek yemeye layıksın. Tam yiyecekken Büyük Veli Hacı Bayram Hazretleri Akşemseddin Hazretlerine: Ey köse, ey Akşemseddin! Bu hareketinle kalbimize girdin buyurup yanına çağırdıktan sonra büyük bir keramet göstererek Akşemseddin'in Halep yakınlarında görmüş olduğu rüyaya istinaden şunları söyler tebessümle: Ne yapalım? Zincir zoruyla gelen misafir böyle ağırlanır. Akşemseddin Hazretleri bir anda onun büyüklüğüne olan yakin mertebelerini geçer. Gönlü tam olarak muhabbetle bağlanır büyük veliye. Günler tadı yaşanmadan tam olarak bilinemeyecek olan nice sohbetler, üstün manevi hallerle geçer. Akşemseddin üstün yaratılışı, ahlakı ve muhabbetiyle kısa zamanda büyük mesafeler kat eder. Bir süre sonra icazet alır. Bir sonraki bölümümüzde hayatını anlatmaya devam edeceğimiz Akşemseddin Hazretleri buyurdu ki: Manevi huzura ermek ve bu yolda ilerlemek için dört şey lazımdır. 1. Az yemek. 2. Az uyumak. 3. Halka az karışmak. 4. Allahü Teala'yı çok zikretmek. Son nefeste imanla gidebilmek ve böylece ebedî saadete kavuşmak için kişinin Allahü Teala'nın emir ve yasaklarına riayet etmesi şarttır. Yıkaması farz olan yerde iğne ucu kadar ıslanmamış yer kalırsa abdest sahih olmaz. Derideki mum, iç yağı, hamur, çamur, balık pulu, oje, yağlı boya ve burnun dışında gözün kenarında kalan kir, çapak altına su geçmezse abdest ve gusül sahih olmaz.
Gasl, yıkamak, su dökerek üzerinden akıtmak demektir. Hiç olmazsa iki damla yere damlamalıdır. Suyu yağ gibi sürmek kâfi değildir. Kar ve yaş bez, sünger sürmek, yıkamak olmaz. Abdest alırken gözlerin, ağzın, burnun içini ve sık sakal ve pire, sinek tersi, kaş, bıyık altındaki deriyi yıkamak farz değildir. Bunların üstü yıkanır. Dirsekleri ve ayağın iki tarafındaki tümsek topuk kemiklerini yıkamak farzdır. Sarkan saçı değil, başı meshetmek lazımdır. Başı nezleli olup da mesh zarar verirse mesh etmez. Abdest aldığını bilip bozduğunda şüphe eden abdestlidir. Abdesti bozulduğunu bilip sonra abdest aldığında şüphe eden abdestsizdir. Bazı uzvunu yıkayıp yıkamadığında şüphe eden vesvese edici değilse bu uzvu yıkar. Her zaman şüphe ediyorsa yıkamaz. Abdest bitince şüphe ederse yıkamaz. Sık sakalın üstünü yıkamak farzdır. Çeneden sarkan sakalı ve sarkan saçı yıkamak farz değildir. Dudağın görünen kısmını yıkamak lazımdır. Kabuk altındaki çıban yıkanmaz. Tırnak üzerinde kalan kına da böyledir. Kollodyum ve ojenin altını yıkamak farzdır. Dar yüzüğü oynatmak lazımdır. Tabandaki yarığa su zarar verirse merhemin üstü yıkanır. Buna da zarar verirse yara meshedilir. Bu da zarar verirse sargı meshedilir. Bu da zarar verirse başka mezhep taklit edilemez. Çünkü diğer üç mezhepte de affedilmemiştir. Zaruret olup hepsi terk edilir. Gusülde de böyledir. Zararı olmayanı yapmak lazımdır. Soğuk su zarar verip sıcak su vermezse sıcak suyla yıkamak lazım olur. İlaç yaranın, yarığın kenarındaki sağlam deriyi aşmış ise bunun altını yıkamak lazım olur. Göz kapakları üstünü yıkamak da göz ağrısı yaparsa böyledir. Abdestten, gusülden sonra tıraş olunca tıraş yerlerini yıkamak lazım olmaz. Tırnak kesmek de böyledir. Sünneti terk günah değildir. Özürsüz terk etmeyi adet etmek günah olur. Eldeki çok az necaseti yıkamak farzdır. Abdest almaya başlarken besmeleyi unutunca abdest arasında çekerse sünnet hasıl olmaz. Yemede ise hasıl olur. Besmelesiz abdest abdest olmaz hadisi şerifi farzı değil sünnet olduğunu bildirmektedir.
Abdeste başlarken besmele ve kalb ile niyet, yani Allah rızası için yaptığını düşünmek sünnettir. Misvak, erak ağacının dalıdır. Sağ elin küçük ve baş parmakları altta, diğer üç parmak üstte olarak tutulur. Misvak bulamayan, baş parmak sağ, şehadet parmak sol taraftan ağza sokularak dişler ovalanır. Mazmaza, ağzı su ile doldurup veya çalkalayıp boşaltmaktır. Gargara şart değildir. İstinşak, burun deliklerini ıslatmaktır. Kemiklerine çekmek lazım değildir. 3 kere yıkadığında şüphe edenin dördüncüyü yıkaması caiz olur. El ve ayak parmaklarını tahlil etmek, yani el parmaklarını birbirlerine ve küçük parmağı alt taraftan ayak parmaklarının aralarına sokmak sünnettir. Aralarına suyu akıtmak tahlil yerine geçer. Sık sakalı tahlil, yani altından parmakları sakal arasına sokmak sünnettir. Başın her tarafını önden arkaya doğru mesh müstehaptır. Kulakların dışı baş parmakla, içi şehadet parmağıyla meshedilip küçük parmaklar deliğe sokulup tahrik edilir. Yıkanan yerleri bir kere ovalamak ve acele etmek müstehaptır.